Selam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bayram geldi. Ben de <clears throat> artık kapımıza gelen küçük çocuklar için, yani bizim yaşımızdakiler için şöyle bir paket hazırlamak istedim. İçinde minik minik bonibon şekerler var. İyi bayramlar yazıyor. Şöyle zaten bunu keşfette sürekli görüyorsunuzdur. Çanta. <clears throat> Ben de yapmaya karar verdim. Az önce denedim. Bak bunu zaten kendim yaptım ama bununla zar zor yapıştı. O yüzden bantla değil de, ay bununla değil de bununla, bantla denemek istiyorum. <clears throat> Hem de size yapılışını göstereceğim. Arkadaşlar ben bardağın bu kısımları <coughs> var ya, onları makas yardımıyla ince bir şerit halinde kesmemiz gerekiyor. Kesip geliyorum. Şöyle. Şu şekil olacak bir şekilde. Bakın ayırdım. Şu kısmı bakın. Yok. Ay burada bir şey kalmış. Kapattım onu da. Yine yapıştı. İçine de şu şekerlerden koyacağım. Yanımda çok var. Çünkü bunlardan birkaç tane yapacağım eğer ki olursa. Olmazsa zaten bu videoyu yayınlamam büyük bir ihtimal. İlk önce ne yapıyordu? Şekerleri böyle olduktan sonra koyuyordu. Göstereyim dedim. Şimdi normalde şuraları katlıyorlar böyle. Böyle mi daha iyi, böyle mi daha iyi abi? Böyle minicik kalıyor. Böyle daha iyi tabii ki. Ben o yüzden kendi tarifimden ilerleyeceğim yoluma. <clears throat> Bu şekil kalsın. Bantımızın ucunu bulalım hemen. Buldum. Bir daha kopar. Aa, yapıştı lan. Bir daha çok fazla bant kopartmamak için böyle koparttım. Her yapışımda küçük bir tutam kopartacağım. Okey. Buraya yapıştıralım. Şimdi bantla nasıl yapacağım? Tam şu ortayı bantlayacağım.
Kenarlarını da bantlayıp geliyorum. Bu kısmı bantladım. Şimdi bu kısmı yapacağım. Oy, koptu bant. Dur. Hallettim. Kapatıyorum, dur. Birleşmiş. Onu da hemen düzeltelim. Birazcık yamuk oldu ama yine de emeğimize sağlık canım. Emek veriyoruz. O kadar uğraşıyoruz. Siz de bir sadece izliyorsunuz. Sadece izlemekle kalmayın. Abone butonuna tıklayın da bari. Güzel olsun. Ay bantım. Kırmızı kalemimizle şu kısmını iyi bayramlar deyip kalp koyuyorum. Şu şekil iyi bayramlar. Ay, yaptım kız. Bakın. Çok tatlı oldu. Çok tatlı oldular. Ay, düştü. Şimdi bundan bir tane daha yapacağım. Bardaklarımdan bir sürü var bu arada. Bunu kullanmayacağım. Yanımda <clears throat> ekstradan da bir tane var çekmecemde. Bunu kullanacağım. Çünkü hiç güzel kesmiyor. Bakın. Şöyle yapıyorum. Ve bakın şuralarda şeyler var. Çizgiler var. Oradan gidiyorum ben. Tabi bu makas da güzel keserse bence çok güzel olur. O bu bayağı iyi kesiyormuş. <laughs> Hayır. Hayır, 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 hayır ya. Korktum, başıma geldi. Tamam, burada benim bir tane kopan var. Ben de bunun parçasını kullanırım. Bunu kullanmak yerine bunun parçasını kullanırım böyle. <laughs> Sorun çözüldü. Okey. Şimdi şekerlerimizden aldım. Bu sefer böyle bir şey aldım. Buna kaç tane koyduk? 4 tane koyduk. 1, 2, 3. Ya şu beyazlar çok kötü. Çocukların hiçbiri sevmiyor. Onlardan koymayacağım. Aa, kahveli. Kahveli de 4.
Birazcık yamuk gibi ama bardağımız yamuk. Bir şey olmaz. Anne bir şey olmaz değil mi? Benim de neden sürekli bir tane şarkı çalıyor bilmiyorum. Tabii ki de bunu böyle bırakmayacağız. Kenarlarından yine bantlayacağız. Yine bantlayacağız efendim. Dişim gitti. Çok sert koparttım. Bu tarafı yaptık. Şimdi bu tarafı yapıyoruz. Ay. Dur, yan yapıştırayım. Değil mi? Yan daha güzel durur gibime. Gibime geldi. Ha, burası açık kaldı. Olsun, bir şey olmaz. Nasıl olsa çocuklar açarken yırtacak. Yine mi kırmızıyı kullansam? Bu sefer maviyi kullanacağım. Bu sefer maviyi kullanacağım. İyi bayramlar. Yine bir tane kalbimizi koyduk. Mavi kalp bu sefer. Kız çok güzel oldu. <laughs> Bakın bunu da yaptım. Böyle çocukları mutlu etmek amaçlı bir şey işte bunlardan. 3 tane yapmışım. Gerçekten çok duygusal hissettim şimdi kendimi. Babama göstereceğim. Babam çok beğenmişti. İlk yaptığım bu. Babam bunu çok beğendim. Babama göstereceğim. Babama gösterdim. Anneme de gösterdim. Çok güzel olmuş diyorlar. Bence de çok güzel olmuş. Ellerime sağlık. 3 tane daha yapacağım. 6 tane olsun. Normalde ben 6, 6, 12 tane olacaktı normalde. Hatta ne 12'si? 12, 13, 14, 15, 16 tane olacaktı normalde ama yırtıldı. O yüzden bakın burada da bir tane yapmıştım. Koptu demiştim. Bunu da mı geri şey yapsak acaba? Ama bunda da kahverengiyle yapmışım. Çok kötü. <clears throat> Diğer bardağımızı alalım.
Ben 3 tane alayım. 3 tane yapacağım demiştim. 6 olsun. Yanımda şu an 3 tane makas var. Bakın biri mutfak makası, <laughs> diğeri bu, diğeri de bu. Bantımız bitti bu arada. Hemen tekrardan kopartalım da ben şimdi bunun ucunu nasıl bulacağım? Ha, buldum. Hihi. Bu kadar yaptım. 6 tane, ay 3 tane bence birazcık daha küçültelim. Şu boyut yeter gibi. 10 dakika olmuş. <laughs> Yapışma yapışma ne olursun yapışma. Yapışma yapışma ne olur yapışma. Yapışma oğlum yapışma, tamam. Yapışmadı yapışmadı. Oh, çok şükür ya Rabbim. Hiç koymadığım şekerlerden koymak istiyorum. Bak bunu yeni gördüm. Bir beyazdan koyacağım. 2 galiba çeşitlerimiz ay düştü ya. Dur. 1, 2, 3 tamam. Bir de şöyle 4. Okey. Eşit koyuyorum arkadaşlar. Ayrımcılık olmaz. Sadece hangisinde? Bunda bonibon şekerler var. Öbürlerinde bu şekerlerden var. Bunlardan var. Neyse. Bence çok güzel oluyor arkadaşlar. Hani ben çok beğendim. Elime emeğime sağlık. Benden çekiniyor musun? Bana yerine çekiniyor musun? Beynimin içinde yemin ederim ki sürekli şarkı çalıyor arkadaşlar. Ya sürekli herhangi bir tane şarkı çalıyor. Herhangi. Herhangi. Ben niye söyleyemiyorum onu? Oh. Yapışma. <laughs> Yapışmadı. Büyük geliyor. Küçük lazım bana. Bak bu büyük. Küçüğünü aldım. Küçük olsun. Yani zaten ufacık bir yer yapıştırıyoruz. Ay kız vallahi ben yaptım bu işi. Başardım böyle. <gasps> Bantım mahvoldu ama. Çekmeceyi açayım derken. Şurayı da kapatmak istiyorum. Artan bir tane bantım vardı. Bunu da kapattım.
Oo bak, en sevdiğim renk. Yürü git lan. İyi bayramlar. Kalp. Kalp olmazsa olmazımız. Çok aşk kokuşkoyum. Bakın. Ya ben bayıldım bunlara. <laughs> Çok güzel oldular. Gerçekten çok güzel oldular. Baksanıza, gelen çocuklara bunlardan dağıtacağım. Aa, şaka gibi. 1, 2, 3. Bu parmaklarıma da 3 tane gelecek. Bence çok güzel olacak. Hemen bir tane daha yapalım. Arkadaşlar yapılımı çok kolay. Siz isterseniz zımbayla da yapabilirsiniz ama veya sizin yapıştırıcınız güçlüyse pirit yerine daha güçlü bir Japon yapıştırıcısı falan da kullanabilirsiniz. Ben zımba tercihiyim ama zımbamı aradım, aradım, bulamıyorum. Vallahi 2 saattir ben evde zımba nerede, zımba nerede diye koşturuyorum ama bulamadım. Neyse geçin onu. Ne yapacaktım? Ha, şekerleri. 1, 2, 3. Aa, neyse ben atayım. 4. Hiç özenmiyormuşum gibi gösteriyorum şu an var ya. Ama halbuki çok özeniyorum. Bantım yoktu. Bantım oldu. Bir tane kaldı zaten de. Küçük bir parça. Vücuduma niye yapışıyor bu ya? Aa, dudağımı koparttım. Bu arada arkadaşlar söylemiştim ama yine söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yoksa bir daha video falan atmam. Cezalandırırım sizi. <laughs> Anne gibi niye konuştum ben şimdi ya?
Ne olur arkadaşlarım ya. Benim hedefim 300 olmak. 300 olalım. Şu anda kaçız? 264 aboneyiz. Hiç yükselmedik. Bunda kaldık. 264'te kaldık. Yükselelim. Yükselelim. Biliyorsunuz ki bir kutlama gelmişti galiba 100 abone olduğumda, değil mi? Gelmiş miydi ya? Kuzenimle gelmişti. Evet gelmişti. Kuzenimle gelmişti hatırlarsınız da ben yayınladım mı bilmiyorum. Yayınlamadıysam da özür dilerim. 100 milyonu, ay 100 milyon ne ya? Allah söyletti valla. 100 milyon alalım arkadaşlar. <laughs> Neyim ben lan? 100 milyon ne? Abarttım. 100 milyon asla olamayız. Geç onları. Neyse. Aha oğlum. Benim hedefim 300 olmak. 300 aboneye ulaşalım. Başka sizden hiçbir isteğim yok. İyi bayramlar. Vallahi beni bu işe soksalar çok hevesle yapardım. Şekerler sıkışmış içine. <laughs> Masamın halin umurumda bile değil. Tek şunlar benim. Allah! Nazar değdi lan. Şunlar benim çok hoşuma gitti. Ben bunları çok sevdim. Oy. 17 dakika olmuş daha. Son bir tane kaldı. Son bir tane değil. Yapalım. Sonra zaten videoyu bitireceğim. Sadece bu kısmı kesiyorsunuz bu arada. 50.000 defa söyledim böyle olmuyor. Şu şekerlerden çok az koydum. Belki seven çıkar. Iy. Damla sakız aromalı hiç sevmem. 1 1 2 3 Bir tane de bundan. Şöyle bir sert şekerlerden koydum. 4 tamam. Bardaklarımız bitti. 5'i ay 7'yi yapsam mı diye düşünüyorum şu an.
Bu arada arkadaşlar <clears throat> bir şey diyeceğim ben size. Benim sürekli kanalımda gördüğünüz, aa kuşun çok tatlı, ne güzel konuşuyor, ne güzel, çok tatlı dediğiniz kuşum maydanoz öldü. Öldü. Gerçekten çok kötü bir hismiş ya. Gerçekten kuşu, kedisi ölenleri anlamak zor. Gerçekten anlayamıyorsunuz. Ben şimdi onun resmini çizdim. Tam karşımda onun resmi var. Çantamda bile onun resmini taşıyorum. Videonun sonunda göstereceğim. Gerçekten böyle anlayamıyor insan ama gerçi sen görmedin. Öldüğüne bile inanmadın. Haberi ben çok kötü bir halde aldım. Yani babam geldi yanıma. Ben yatıyordum. Babam geldi yanıma, dedi ki kızım dedi, sana bir şey söyleyeceğim ama ağlama dedi, üzülme dedi. Berat abim maydanozu yanına çağırdı dedi. Ben dedim ki tövbe tövbe tövbeler olsun baba, ne diyorsun ya dedim. Öldü anlamında söylüyorsun bunu, farkında mısın değil mi dedim. Kızım sana bir şey söyleyeceğim ama ağlama dedi. Tamam söyle dedim. Maydanoz melek oldu dedi. Ben onu göremedim. Yemin ederim son kez göremedim. Son kez sarılamadım, sarılamadım. Son kez öpemedim, koklayamadım. Sadece artık fotoğrafları duruyor elimde. Başka hiçbir şeyleri durmuyor. Bir de bugün onun tüysünü buldum. Tüyünü buldum. Öğretmen bana şöyle bir kavanoz hediye etmişti. Şöyle bu öğretmenin mektubu. Şu pembe olan öğretmenin. Gri olan da benim mektubum. Bunun içine koydum. Artık melek oldu. Neyse. Bu sefer kahverengi kalemimle yapacağım.
Yaptım. Başardım. Bakın 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bence çok güzel oldu. O zaman şimdi sizlere maydanozun hem fotoğraflarını hem de çizdiğim resmi göstereceğim. Ve ben şöyle bir şey yaptım. Maydanozu, ay telefon kaydı. Tekrar tripoda takayım. Maydanozu çizdiğim kağıdı masamın tam karşısındaki duvara astım. Ve maydanozu çizdiğim kağıdın üzerine de her geçen gün bir not yazıyorum. Bugün yazmadım. Bugünün için de bir not yazacağım. Ve bu maydanozun resmini çizme şeyi nereden gelişti biliyor musunuz? Öğretmene annem söylemiş, kuşu öldü, ödevlerini üzüntüden yapamadı diye konuşmuşlar. Öğretmen bana bir şey demedi ödevlerimi yapmadığım için. İşte tam böyle çıkacağız okuldan. Öğretmen beni yanına çağırdı. Dedi ki sıradayız, beni yanına çağırdı. Dedi ki senin kuşun mu öldü dedi. Evet dedim. Sen şimdi ne yap biliyor musun dedi. Eve gidince kuşunun resmini çiz dedi. Bana resimli fotoğraflarını at ve bir de kuşunun gerçek fotoğraflarını at dedi. Ben de tamam öğretmenim dedim. Onun için üzülme dedi. O seni ağlarken görünce de o da çok üzülür dedi. Ben tamam dedim. Çizdim resmini. Şimdi onu göstereceğim. Ama bantlamayayım. Bir dakika. Oy. Tam karşımdaki duvarda demiştim. Bakın benim masam <laughs> çok dağınık. Oy. Ay düşüyordum. Allah'tan var ya arkada şey var, yatak varmış. Şöyle oturduğumda onu görüyorum tam karşımda. Şimdi çantama bakalım. Çantamda da o var demiştik. Çantamda da o var. Bakın. Burada. Yani en azından o mutlu oluyor. Ben mutlu oluyorum böyle. Güzel. Güzel bir şey ya.
<clears throat> Evet, bayramlıklarımızı da yaptığımıza göre bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sizleri buradan kocaman öpüyorum. Üçüncü söyleyişim, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.